Arkadaşlar, size bugün bir şarkı söyleyeceğim. Bir dahakinde siz bana söyleyin. Şimdi söyleyeceğim.
Peki.
Bızılır diller bizi, bızılır diller bizi, bızılır diller bizi, bızılır diller.
Hayır, güzel şarkını söyle. İşte pardon.
Ya öf! Onu da söyleyeceğim zaten. Ben çok bilmiş.
Özür dilerim.
Neyse, siz ona bakmayın da o deli Ayten'e.
Peki, özür dilerim Sayın Mehmet Akay.
Diyeceksin ki ay diyeceksin ki Ayten'e demelisin ki onunla deseydin ki Deli Ayten deseydin. Hep ona Deli Ayten de ben burada kalırsam Deli Ayten. Fıçı Ayten de. Fıçı fıçı de. Ya da varil de. Ya da koca dana de. Ya da ayı ya da goril. Neyse, siz ona bakmayın be. Siz onun sesini dinlemeyin. Ben size bir şarkı söyleyeceğim. Ya
İşte.
sen söylemeyeceksin, ben söyleyeceğim ya.
Peki Mehmet Akay Bey, özür dilerim. Buyurun.
Fıçı Ayten fıçı.
Sustum, tamam.
Arkadaşlar, siz onun dediğini dinlemeyin. O söylemeyecek, ben söyleyeceğim. Bızılır diller bize, bızılır diller bize, bızılır diller bize. İşte ağlamaz bize, hayırlan bir ay derler bize de. Bızılır diller bize, bızılır diller bize, bızılır diller bize. İşte ağlama. Bir şarkı daha var. Kamiya mama, kamiya mami, kamiya mama, kamiya mavay, kumiyo mami, kamiya mama.
Parmak kaldır Mehmet Akay Bey, izin var mı?
İzin yok bakalım sayın fıçı goril, sayın goril Ayten.
Bir şey söylemek istiyorum. Siz şeyi çok güzel söylüyorsunuz.
Ya ya
Onu da söyler misiniz? Tamam, özür dilerim.
yeter!
Peki. Ben çok güzel söylediğini düşünüyorum onu. Baby Shark kuruk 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 var ya onu.
Ya
Tamam, özür dilerim.
Kamiya mama, kamiya mami. Siz arkadaşlar onun dediğine bakmayın be. Onu dinlemeyin. Beni mi tutuyorsunuz? Onu mu yorumlara yazın. Bence beni tutuyorsunuz. Ben çok güzel kanallar yüklüyorum. Herkese yani Tom'un vurma kanalını da yüklüyorum. Bir bakatayı bir bakatayı da yüklüyorum. Yağmurla Dostu da yüklüyorum. Ya aş!
Tamam, sustum.
Bir konuşma Ayten ya.
Tamam, sustum bakalım.
Çeneni kapat.
Özür dilerim Sayın Mehmet Akay Bey.
Bok sayın Ayten.
Neyse. Kamiya mami, kamiya mama, kamiya mama, ren kamiya mami, kamiya mami.
Arkadaşlarına güzel örnek olur musun? Ağzını burnunu yamultmadan.
Ya öf, yine mi sen be? Ay. Kamiya mama bir şarkı söylememe rahat vermedin. Kamiya mama, kamiya mami, kamiya mama, ren kamiya mama, kamiya mami, kamiya mama, ku ya öf!
Seven severken. Tamam peki.
Konuyu kapat. Kamiya mama, ren kamiya mama. Bir şarkım daha var. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden hikaye. Yok de doğru düz.